Uçağa bindik, tam uçak kalkacakken pistin orada durdu. Bir saat kadar. Kaptana sordum, dedi ki bilmiyoruz. Sonra dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağı gelecekmiş, ondan bekliyoruz. Fakat o gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağının oraya inişi yokmuş. Neyse biz uçağa bindik, Karadağ'a geldik, buraya yerleştim. iki üç saat geçmedi bir arkadaşım aradı. Sizi bugün de havaalanında beklettiler mi? Dedim evet beklettiler. Dedi ki Berat Bey talimat vermiş, sakın yurt dışına çıkmasına izin vermeyin. Onu gözaltına alın, sonra cezaevine atın. Demişler ki efendim dosya hazır değil, yurt dışına çıkış yasağı olmadığı için bırakmazsak suç olur. Zaten bir haftada bir Karadağ'a gidiyor, geri geliyor. Gene gidip geri gelir demişler. Artık kafamın içinde bütün her şey netleşti. Kesinlikle Berat Bey beni yok etmek istiyor.